Hepinize selamlar dostlar, ben Hakan. Serinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Para nasıl kasılır? Bunu sizlere göstermeye çalıştık. Biliyorsunuz ilk bölümde maden toplamaya çalışmıştık. Madeni bayağı topladık. Şansa da 4 tane saf maden çektik. Şimdi de videoya başlarken bir tane daha saf çektim. Yani çok bir şey etmez ama en azından bir 50 bin 100 bin bir şey eder. Dediğim gibi ilk başta ilk videomuzda çok güzel bir örnek gösterdim. Madenin ne kadar değerli olduğunu gösterdim sizlere. Para kasmanın ilk yolu buydu. İkinci videoda ise Eyüp sizlere işporta yoluyla Plus paket olsun veya olmasın nasıl seri şekilde para kazanabileceğinizi gösterdi. Üçüncü videoda, yani bu videoda ise sizlere karizma olayını göstereceğim. Tabii ben bu arada ilk iki videonun gereklerini şu videoda da yapmış oluyorum. Yani ne yaptım? Az önce bir saf maden çektim. Şimdi de çöp itemleri biriktirmeye başladım. Yani durduğum yerde yine para kasmaya başladım. Şimdi şöyle bir gelelim şu kenara. Bu arada şöyle göstereyim. Yani lonca lisansı veya plus paket falan yok. Şöyle tekrardan sizlere göstereyim. Yani karakter dümdüz, sadece 49 level bir karakter. Bu arada sevgili Furkan arkadaşımıza da selamlarımı iletiyorum. Onun karakteri bu. O da az çok bizi takip ediyor. Kendi karakterini görünce biraz şaşırabilir. Şimdi bu karizmayı satmak için öncelikle bir alıcı bulmamız lazım. Alıcı bulduktan sonra ben size kalan işlemleri tekrardan anlatayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi karizmamızı ilerletmek için bir adam kesmek zorunda kaldım. Şöyle bakalım, 42 gelmiş. Aslında 42 doğrudan gelmedi. 33 de benim. 9 KP falan mı geldi? Kaç geldi? Az önce fark etmedim. Yani bu şekilde KP'de kasabilirsiniz. Bu da size karizmanızı satarken daha büyük bir avantaj sağlayabilir. Çünkü orada dediğim gibi en az 1400'e ulaşmanız lazım ki bu karakter de henüz başında. Arkadaşımız geldi. Meteor'un girişinde bana vurmuştu. Şimdi karizmalara devam ediyoruz. Karizma bittikten sonra devam. Şu anda arkadaşımız karizmayı almış bulunmakta. Size tekrardan para durumunu göstereyim. Şu anda karizmamızı satmış bulunmaktayız. Burası 100'den 80'e düştü. 80'e düştüğü andan itibaren 120 dakikada, yani 2 saatte bir yenilenmekte. Benim param da oyuna ilk girdiğimde, yani videodan önce 4700 civarındaydı.
Az önce karizmayı alan arkadaş da 200.000 para verdi. Zaten şurada 1400 olmadığını görüyorsunuz ama hani ihtiyacı varmış. Yani bir şekilde 200.000 aldım. Bir de meteor girişte, yani videoya ilk girişte düşürdüğüm itemleri ve çantamda da bir iki parça bir şey varmış. Onları sattım. Toplamda 250.000 buraya para eklemiş oldum. Yani kısaca karizmadan 250.000 ekledik buraya. Onu söyleyeyim. Yani buranın 1400 olduğunu varsayarak konuşuyorum. En az 1400. 1400'e üzeri bütün klan parasında siz rütbeli sayılıyorsunuz. Ona dikkat edin. Aynı zamanda da Savaş 1, Savaş 2 ve Savaş 3 yapmak için de en az 500 KP'ye ihtiyacınız olduğu bilgisini yeniden vereyim sizlere. Bu şekilde karizmayı satarak bol bol para kazanabilirsiniz. Karakterde plus paket yoktu. Onu söyledim. Plus paket olursa ne oluyor? Yine onu da videonun başında söylemiştim. Şimdiki 250.000 para yerine 500.000'e satıyorsunuz ama ben 5 defa gir çık yaptım. Siz orada 10 defa gir çık yapacaksınız plus paket olursa. Plus paketi yanında da dediğim gibi rütbe lazım burada. En az 1400 KP olursa bu şekilde 2 saatte bir plus paketli rütbeli 500.000, plus paketsiz rütbeli 250.000 kasarak günde 4-5 defa verseniz bir aya döktüğünüzde ciddi paralar kazanabilirsiniz. Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Önümüzdeki videoda size bahsedeceğim para kasma yöntemleri daha var. Y2 ile nasıl para kasılır onu da bahsedeceğim ama şimdilik siz böyle plus paket olmadan veya bir kimsenin yardımları olmadan, elinizde de fazla bir imkan olmadan nasıl para kazanabilirsiniz? Öncelikle onlardan gitmek istedik. Zaten ilk bölümde sizlere madenin önemini bahsettim. İkinci bölümde de Eyüp sizlere yine önemli bir para kasma yöntemi olan işportayı gösterdi ki her zaman geçerli. Ben zaten videoya girdiğimde de gördünüz, yani hemen saf madenimi de aldım. Çöp itemler de düşmeye başladı. Onların yanında karizmayı da satarak, yani bu 3 videoyu aslında oyunda uygulayacağınız 3 yöntem olarak, yani bir seferde üçünü de uygulayabilirsiniz. Hiçbir engeliniz yok. Dediğim gibi klan ve bölgeyi takip ederek kimlerin klan parası aldığını veya da karizma aldığını takip ederek parayı kazanabilirsiniz. Bir tavsiyem de önce parayı alın. Çünkü tek bir karakter, tek bir tane karizmanız var. Önce parayı alın. 500 bin ise 500 bin alın. Sonuçta 500 bin için hırsızlık yapılmaz. Yani o kadar da düşmeyin. Para kasmanın en güzel yöntemlerinden üçüncüsünü sizlerle paylaşmış oldum. Evet, videomuz bu kadardı. Önümüzdeki videolarda para kasma yöntemlerinin devamları daha gelecek dediğim gibi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz mutlaka like tuşuna basın. Orada kendinizi belli edin, yani ben izledim deyin. Ki zaten son videolarda özellikle size teşekkür ederim. Beğeni ve izlemelerde patlama yaşattınız kanala. Yorumlarda düşüncelerinizi daha çok belirtin. Yani sizlerin düşünceleri bizim için çok önemli.
Ekip konusunda da yine videolarımız devam edecek. Canlı yayınlarımız devam edecek. Kısaca bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa mutlaka kanala abone olsunlar ve bizleri takip etsinler. Bahsedeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.